Derik'te şehit Kaymakam Muhammed Fatih Safitürk anısına yamaç paraşütü şampiyonası düzenlendi. Turnuvada on sekiz ilden elli sporcu kıyasıya yarıştı.
Şehit Kaymakam Muhammed Fatih Safitürk anısına Derik semalarında süzüldüler.
Türkiye Yamaç Paraşütü Hedef Şampiyonası bu yıl Mardin'in Derik ilçesinde Şehit Kaymakam Muhammed Fatih Safitürk anısına düzenlendi. Adrenalin tutkunu sporcular birbiriyle kıyasıya yarıştı.
Güzeldi, çok keyifliydi. Biz Gaziantep ekibiyiz. E, Gaziantep'ten geldik. Çok keyifli, çok düzenli, çok güzel bir e, yarışmaya katıldık. E, çok mutluyuz.
Şampiyonada altısı kadın, elli sporcu kıyasıya yarıştı.
Öncelikle tabii e, Şehit Kaymakamımız e, Muhammed Fatih e, Safitürk'e Allah'tan rahmet diliyorum. Başım sağ olsun diyorum. Her yıl onun adına bu etkinliği düzenliyoruz. E, bu etkinliğe bu yılda çok ciddi anlamda yoğun bir ilgi oldu. Soğuk olmasına rağmen e, on sekiz ilden yaklaşık elli tane e, yarışmacı katıldı. Üç kategoride bu yarışmalar düzenlendi. E, buradan tüm vatandaşlarımıza çok teşekkür ediyorum bu ilgilerinden dolayı.
Muhammed Fatih Safitürk abimizin anısına e, ilçemizde ulusal bir şampiyona düzenleme için bir proje geliştirdik. Dolayısıyla bu anlamda da ilçe adına önemli bir mutluluk yaşıyoruz. İnşallah bunların devamı gelir diye düşünüyoruz ve devamını getireceğiz inşallah.
Dereceye girenlere ödülleri takdim edildi.
İkinci oldu.
İkinci oldun.
Evet.
Nasıldı peki buradan uçmak?
Güzeldi. Biraz zorluydu ama e, dereceye girdik.
Rüzgar mı zorladı?
Rüzgar zorladı, biraz şiddetliydi. E, ama başardık.
Mardin'in birçok spor turnuvasına ev sahipliği yapacağına da dikkat çekildi.
Mardin'de de çok büyük spor yatırımları yaptı. E, biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız e, Sayın Recep Tayyip Erdoğan da e, Güçlü Türkiye e, adına gençlere çok önem veriyor. Gençlerin e, önemini bizler de biliyoruz. Burada birçok e, şampiyona olacak. E, önümüzde hedeflediğimiz bir e, kickbox, ondan sonra e, tenis şampiyonası, e, Mardivan e, atletizm şampiyonası, e, bisiklet festivali, bunlar hepsi e, Sayın Valimizin burada e, öncülüğünde e, Gençlik Spor Bakanlığımızın destekleriyle inşallah gerçekleştireceğiz.